Ay Doruk aç.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kardeşlerim dizisi ne zaman başlıyor? Dizinin sevenleri tarafından en çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Dizimiz şimdiden özleyenler başladı bile. Merak etmeyin arkadaşlar. Kardeşlerim dizisi şu an itibariyle çekimlerinin başlaması bekleniliyor arkadaşlar. Bu hafta veya önümüzdeki hafta Kardeşlerim dizisi çekimleri başlıyor. Ve diziye veda eden isimler kimler? Henüz bir açıklama yapılmadı ama tahminlerimize göre sizlere paylaşmak istiyorum. Kardeşlerim dizisi biliyorsun sezon finali bölümünde tüm ekip uçurumdan aşağı bir araç ile düştüler. Peki bu kazadan kimler hayatını kaybetti? Öncelikle bu kazada Ahmet karakterinin ölerek diziye veda edeceğini, ayrılacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Ayrıca Sarp karakteri de diziden ayrılacaktır. Ayrılmak istediği gelen duyumlar arasında. Peki kimler Sarp karakteri diziden ayrılmasın, yeni sezonda da devam etsin istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Kardeşlerim dizisi Ağustos ayı gibi ekranlarda olması bekleniyor. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.